Herkese selam babuçlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle dinozori canavarı etkinliği lira elmasım var. dört bin iki yüz lira yani, bak söylerken ne kadar can çekiştiğimi. Allah'ım, bir tane canavarı oturmuş böyle yolda. Böyle canavarın tutusunun dibinde durdum. Böyle büyük bir canavar böyle kuyruğunu yalıyordu. Aman Allah'ım, çok korkunçtu. O canavarı bu canavarı. Şimdi arkadaşlar, dinozor etkinliği gelmiş. Okey ama çok pahalı abi ya. Cidden hani çok pahalı hocam ya. Şimdi dinozori canavarı tamam boyutu büyük de yani bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz hocam. Yetersiz materyal. Ne kimin ki yetebilir ki buna yani. Bu arada <laughs> e, hiç dinosu olmayanlar abi benim tavsiyemdir direkt buna yapışın arkadaşlar.
O bile pahalı abi.
Ne ne abi?
En ucusu. Ya bu güzel. Kızlar için de bu renk ideal. Erkekler bunu alsın, kızlar bunu alsın. Ha ben dersiniz bende para çok hocam. Ben bunu deneyeceğim çünkü bende çok dino var arkadaşlar. dört bin elmasım var. Bakalım çevirmeye başlayacağım. Şu an yükleme etkinliğinden de bir şablon alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Şansımız bol olsun. Şöyle deli bir like at atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi abi. Hadi.
Bir tane.
Allah affetsin.
Bir şey diyeceğim.
Ben normalde bir şey diyeceğim abi.
Abi şu mama olmasa var ya bana kesin şablon çıkar ha.
Bu
Şu mama yüzünden çıkmıyor.
abi üç
Heh.
<chuckles>
tane şablon vardı, azaltmışlar, iki iki yapmışlar.
Ha doğru diyor.
Nasıl üç şablon mu vardı?
Evet abi eskiden öyle.
Evet, diğer otomatlarda hep üç şablon olurdu.
Abi şansı düştü o zaman.
Evet. Abi de ki Adem için basıyorum, tek atacağım.
İyice düşürdü şu an.
Ben
Dur oğlum bir dakika. O kutsal şeyleri şimdi karıştı. Gerçi Adem'in neresi kutsal ki?
<chuckles>
Kutsal derken hani şey anlamında hani ne derler oğlum ya? Bir şey yok oğlum, ne derler ya?
Adı neydi? Yo yo, bir şey vardı.
Bir şey vardı, şey vardı. Ne vardı, bir şey vardı.
O da tam dilimin ucunda söyle.
Kutsal damacana.
Yo yo, o değil, o değil.
<laughs> Neyse abi keşke bunlara bir şey yedirip içirmeseydik. Neyse devam edelim beyler. Hızlı hızlı çevirelim abi. Hocam.
Oy ama
Abi.
Abi oy moy demeyin abi.
güzel güzel.
Şablon lazım.
Oha, iki tane.
Aa iki tane. <laughs>
Abi inanılmazsın ya.
<unintelligible>
Oy on üç tane ne yapacağım abi ben ya? Bana şablon lazım hocam.
Oy. He.
Tüm şansımız evrim taşına gitti.
Vallahi
Abi yok abi yok. Ben beni bitirdi bu. Valla bu sırf şu dinoyu alacağım diye var ya burada var, varımızı yoğumuzu basarız yemin ediyorum ben.
Oy. He, anladım.
Anam. Anam. Gelmiyor.
A, iki tane.
Hadi bir tane ver.
Gelmiyor hocam, gelmiyor.
Abi bir tane tekli bas.
Abi şey için bas.
Ne lan?
Hüso için bas, Hüso.
Tamam şimdi bir şeyler için basmaya başlayalım yoksa bize geçiriyorlar abi. Hadi başlıyoruz. Bu Hüso'nun patileri için hocam. Bakalım Hüso'nun pat patileri, kutsal patileri, okunmuş patileri, bakalım ne olacak.
Dört tane beş tane şap.
Ananı ya. Hüso beni yakmıyor. Hüso beni yakmıyor abi.
Oo, İso ya.
Hüso beni yakmıyor abi. Önceki sefer de Hüso için bastığında çıkmıştı. Ee, bu sefer Hüso'nun kaşınan dişleri için. Şimdi yavaştan kaşınmaya başladı. Büyüyünce arkadaşlar yavaştan onun dişleri e, kaşınıyor köpeklerin. Hüso'nunki de doğal olarak kaşınmaya başladı. Abi
Oo.
Aa evrim verdi.
yani evrim de abi şimdi bak ben e, bir tane izleyicim yazmış abi yani biz evrim çıktı mı evi yıkıyoruz, sen evrime sevinmiyorsun bile. Ya arkadaşlar gözünüzü seveyim abi, on dört tane şablonum var, on dört şey evrimim var yani na, niye sevineyim ki abi, bana şablon lazım hocam, niye sevineyim yani.
Evrim var evrim.
Bastım bu arada.
Adem'in
Hadi bu da Adem'in e, Çorabı için, çorabı için.
Kulağı
Hadi bakalım.
Yok olmaz abi
Bu kadar
Anana.
bakayım.
şanssız olamaz ya.
Neyin için Adem? Neyin, neyin önemli senin?
Be adam.
Bana onu söyle.
Ee, Gamzelerim için abi.
<chuckles>
Ya Ademiye'nin gamzeleri için hadi. <laughs>
Yedi.
Battık abi.
Abi gamzelerine de verirsin bir tane ya.
Bak
Bu çocuğun gamzeleri çok güzel hocam. Bak bu çocuksa ne yaptı bu çocuk? Bu çocuk.
abi.
Baybot'un şapkası için abi.
Ee, basma benim için.
Baybot'un kombini için hocam. Şapkası derse belki kurtarmaz. Kombini kombine diyelim de belki belki bir tane kurtarır ya.
<chuckles> Hiç kurtarmayacak gibi de abi.
Hadi abi. Adem bizim o baklava spor, cacık spor işe yaramış daha. Yapıştıralım mı onlar için?
Abi elmas bitmiş.
Abi şey yapalım.
Aa elmas abi.
Dur dur bekle.
Bitti abi, ben size dedim.
Ek, ekmek arası baklava için.
Aa bak kaç <laughs> ekmek. Hadi direkt ekmek arası baklava için basıyoruz abi. Hadi bakalım.
Bak, dört tane şablon gelecek şimdi.
Kutsalımızdır hocam. Ana ana.
Hadi.
Oba! Ekmek arası baklava.
Ekmek arası.
Hocam bu ekmek
Son bir
Ben biliyorum.
arası
Bir işe
tane.
baklava bizi yakmıyor ya.
yaradı.
Bu ekmek arası baklava bizi yakmıyor.
Ya ben biliyorum biliyorum.
Vallahi var ya.
Son bir tane ha.
Hadi son bir Adem.
Son bir tane.
Bu bir tane öyle bir şey için basalım ki abi. Tamam hani versin gidelim hocam.
Abi Necmettin abinin parmağı için.
Abi seksen elmas.
Yok hocam. Yok olmaz.
seksen elmas kaldı aynen.
Tamam işte bunu böyle öyle bir şey için basmamız lazım ki yani kesin bir çıkması lazım.
AYHAN AYGÜN Fark.
Yok. Yok o bile şu an bizi kurtaramaz. Hayır. O da kurtarmaz hocam.
Abi tümü ya.
O da kurtarmaz.
Chat için chat.
O da kurtar.
Yıllardır, yıllardır kendini bir gizlemişti. Yıllardır yok.
Oo.
Bunu amirim, komiserim, müdürüm için açıyorum.
Kim? <chuckles>
Şu an tüm gözler üzerinde.
Ay diyorum ya.
Ulan ulan be.
O da o da verdiği görevlerle böyle bize geçirirdi.
<chuckles>
<laughs>
Ay. Beyler olmadı yani, yapacak bir şey yok. Bir, e, bir de bir iddia koydum. Eğer ekmek arası çilek dersem e, gelirse ekmek arası çilek yiyeceğim. Niye böyle bir iddia koydum? Sonradan çok midem kalktı ama İnşallah gelmez diyorum ve ekmek arası çilek niyetine basıyorum hocam. Gelme.
<chuckles> Allah affetsin.
Gelme, ilk kez gelme. Yani ilk kez bir şey bir kere gelmemesini istiyorum.
Abi gel.
Oy.
Garena gelme. Garena gelme. Gelme hocam. Ah.
İnşallah gelir.
Ta, abi kurtuldum ya.
Evrim sayılmıyor mu abi?
Ekmek arası çileği kim yiyecek oğlum? Kim yiyecek ekmek arası çileği?
Yeah.
Hadi ekmek arası baklava bu aralar bizi çok kurtarıyor. Önceki videoda da kurtardı. Ekmek arası baklava için basıyoruz, hadi bakalım.
Oo hadi gel artık.
Hadi.
Ekmek arası baklava dedin abi. Gelmezse zaten.
Abi gel lan. Oğlum gel lan.
Hadi be. Batırma bizi.
Ama abi yanlış söyledin
Allah.
Bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
sen onda.
Bu ne ya?
Hayır. Ekmek arası baklava yanlış dedin abi sen.
Lan bırak oğlum ya.
Ha tamam.
Ya oğlum bırak oğlum.
Abi şu şablonun üstüne tıklasana biraz böyle. Tıkla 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 böyle jitter klik yap.
Ya boş yapma abi.
Abi taktik sadece şablon sadece şablon.
<laughs> Boş yapma deyip çaresizlikten tıklayıyorum bir yandan.
<laughs> Abi sadece bir tane şablona tıkla bak.
Bir yandan tıklıyorum.
Taktik.
Al kardeşim al al.
Hep kişi için bas abi.
Ne için basayım?
Hüso, Hüso'nun
Hadi yo yo arkadaşlar, bu abone olup videolarımızı böyle izleyen babuşlar için abi yapıştırdım, hadi bakalım.
Babuşlarım bir kere de beni yakmayın. Şu otomat işinde beni yakıyorsunuz ya.
Uy. Ulan geldi zannettim ya.
Otomat işinde beni yakıyorsunuz, yakmayın hadi. Abi şu son şablonu niye vermiyor? Ağzını Hüso için, Hüso için bir tane daha basalım. Hüso bizi bugün kurtardı bir tane abi. Hadi bir tane daha Hüso, Hüso canım benim. Bak hadi. Anam, anam, anam ya.
Abi Hiso çiğini çıkar da Hiso'yu öp.
Abi inanılmaz, inanılmaz.
Abo.
Çıkmıyor.
Abi çıkmıyor ha, bu son hakkın.
Allah.
Tekli mi bassak abi?
Abi.
Tek tek basak.
Ayhan Aygün farkı.
Bastım. Gelirsin. Hadi gelirsin.
Gözleri
Hadi gel. Hadi gelirsin. Hadi gelirsin. Gelmen lazım.
Hadi be. Hadi oğlum.
Gel.
bilmedi.
Yeter artık, yeter. Yeter.
Abi dur yüz kırk dörtten var dur. Sucuk salam için.
Hiçbir <laughs> ya adam boş yapma ya.
Aklına ne gelirse söyle.
Allah boş yapma ya. Gel artık be. Gel artık
Abi gel.
Hayır yapma.
zalimin çocuğu, gel artık. Oğlum hiç şeyimiz de yok ya. Aa bitti mi lan?
Evet.
<laughs> Battık abi, dur dur.
Abi oğlum benim benimki daha güzel değil mi chat? Allah aşkına benimki daha güzel değil mi?
Aynen abi. Bir seninki koltuk derisi abi.
<laughs>
<laughs> Bana lan.
Hamsteri bu abi, hamsteri.
Abi, abi bir tane dino bu kadar olamaz abi ya. Bu kadar olamaz ya.
Abi bir de bundan sonra kanunsuz gelecek ha.
Cidden abi ya. Bu
Sen onu da bir düşün.
Bir tane
kadar olmaz.
Abi.
dinozor abi, bir tane kostüm bu ya. Cidden bir tane kostüm abi, bu kadar olamaz ya.
Kostüm araba parası.
Bak abi on beş gün sonra kanunsuz gelecek.
Çok çok fazla abi, çok fazla ya. Hani bana bana ben şanssızım herhalde, ne bileyim. Evet arkadaşlar, yüklememizi yaptık.
Ben herhalde ma
Tekrardan bir iki bin beş yüz elmasımız geldi. Moralim sıfır, direkt basıyorum abi. İzleyin abi.
Evet.
Ben geldim ya, gelir bir tane.
iki bin beş yüze çıkmazsa ben ne bileyim abi.
Moralim sıfır abi. Moralim moralim sıfır, öyle geliyorsa gelsin abi. Ne yapayım yani. Artık isyan bayrağını çektim hocam. Kendi içimde artık diyorum. Hani ileride ço çocuğum, çoluğum çocuğum olur, bir şey olur.
Kim için basıyoruz abi?
Hani baba sen rızkımızı yemişsin der bana. Ne yapmışsın der. Yani yüzüne bakamam hocam.
Oha iki evrim.
Hala hala evrim taşı veriyor ya.
on yedi tane oldu.
Abi hala evrim taşı veriyor ya. Verme oğlum, istemiyorum evrim taşı.
Ya bu Evrim, Evrim Survivor'a gitmişti. Yeni ya.
Ver şablonu gideceğim ya. Ver şablonu gideceğim hocam.
Abi vermezse.
Abi inanılmaz.
Beron'un çorabı için.
Abi inanılmaz ya. Oğlum verme, evrim taşı istemiyorum.
Oha yine.
Ver şablonu. Hani bilerek vermiyorsun ki daha fazla basayım. Beni sinirlendiriyorsun otomat. Şu an kavga ediyorum abi, otomatla kavga ediyorum.
Kaç elmas bastı?
Allah Allah, kahve döküldü, çay döküldü klavyeme. Hayır. Aa, ucundan ucundan klavyeme döküldü ama gitti de sıkıntı yok. Bastım abi.
Abi elmas bitiyor.
Bitsin abi, ne yapayım ya, ben sıkıntı yok, ben bir daha basmam yani.
Abi.
Bu çıktı çıktı çıkmadı, ben kaçıyorum abi. İnanılmaz yani.
Abi ne yap biliyor musun?
Bir kostüme bu kadar basılmaz arkadaşlar.
Bir, bir çık ha. Neyse.
Yok abi yok, ben basacağım.
Ha.
Basacağım abi.
Hadi be.
Hadi lan, hadi lan.
Sonda bir de veriyormuş var ya.
Oğlum bu kadar fazla verecek. Hisset.
Sen
Vermedi.
Abi tekli bassaydı.
hissetme Bero.
Ölmedi Allah Allah belası.
on bir.
Hadi lan. Tüh, Allah kahretmesin.
Bu son ha.
Hadi lan, hadi lan.
Allah belanı.
Aa, ben bunu alırım abi.
Ben de sarıyı alacaktım ya.
Arkadaşlar yani ben bir şey söyleyeceğim. Yani e, yani çok da eleştirmek istemiyorum açık. Bilmiyorum yani burada sonuçta insanların dili olmamız lazım. Bilmiyorum abi, bu yani bu paranın yarısına değil yani üçte birine bile bu kıyafete bas, basılmaz abi yani. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, çıkaramadık abi, olsun, sıkıntı yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz abi. Hoşça kalın, bay bay.